Merhabalar. Bugün sizlere Vehhabilikten bahsedeceğim. Hatırlarsanız bundan önce Suudileri ele almıştım. Suudileri tanıtmıştım ve Suudilerin Vehhabilik mezhebini benimsedikten sonra nasıl siyasi güçlerinin veya nüfuzlarının arttığını gözler önüne sermiştim ve devletleştiklerine dair bir takım tarihi verileri dikkatlerinize sunmuştum. Ancak o videoda Vehhabilik konusuna girmemiştim. Zira hacim oldukça uzayacaktı. Dolayısıyla da Suudileri ele alırken Vehhabiliği de ele almak gerektiğini düşündüğüm için bu videoyla karşınızdayım. Bu video aynı zamanda bir önceki videonun devamı niteliği taşımaktadır. Aslında ben daha önceden Vehhabiliği ele almıştım. Hatta o videoyu dikkatlerinize sunmak istemiştim. Yalnız o videoyu çektiğim dönemde Vehhabilik konusu bir gündeme özel olarak tartışılmıştı. Bu itibarla da bazı konuları dışarıda bırakmıştım. Onun için de derli toplu bir video olsun istedim. Aynı zamanda eski videonun çekim kalitesi de iyi olmadığı için bu konuyu yeniden dikkatlerinize sunma ihtiyacı hissettim. En çok da Suudileri ele alınca birbirini tamamlasın diye Vehhabiliği de dikkatlerinize sunmak istediğimi de belirteyim. Bu arada konuşmakta hala güçlük çekiyorum. Biraz yavaş ve aynı zamanda düşük tonda konuşuyorum. Lütfen bağışlayın. Ciğerlerim henüz tam olarak iyileşmedi. Hem nefes alırken zorlanıyorum, hem konuşurken zorlanıyorum. Bu noktada eğer bir aksaklık olursa da lütfen hoşgörüyle karşılayın. Vehhabiliği iki ana başlık altında sizlere sunmaya çalışacağım. Önce Vehhabiliğin tarihinden bahsedeceğim. Ondan sonra da Vehhabilik öğretisi nedir, ne değildir bunu ele alacağım. Zira henüz gündem olmasa da yer yer Vehhabilik konusu gündeme geliyor, tartışılıyor, bazen eleştiriler yapılıyor. Ancak bu eleştiriler ne kadar yerli yerine oturuyor, bu bir ayrı tartışma konusudur. Diğer yandan tepeden tırnağa Vehhabilikten daha katı olanlar kalkıyorlar, Türkiye'de Vehhabileri eleştiriyorlar. Nedir bu mesele? Biraz buna bakıp bu konuyla ilgili hem çelişkileri hem bir takım detayları hem de siyasi yönünü meselenin ele alıp dikkatlerinize sunmaya çalışacağım. Vehhabilik 19. yüzyılda Suudi Arabistan'da ortaya çıkmış bir mezheptir. İsmini de zaten kurucusu Muhammed bin Abdülvehhab'dan alır. Muhammed bin Abdülvehhab, Suudi Arabistan'ın bu Necid bölgesinde doğmuş. Daha sonradan öğrencilik hayatında Mekke, Medine'de tahsil görmüş ve bu dönemde fikirleri şekillenmeye başlamış. Aynı zamanda ehli hadis çizgisini benimsemiş birisidir. Hanbeli ve Selefi anlayış oldukça baskındır. Zaten babası da bir Hanbeli kadısıdır. Dolayısıyla da öğrencilik yıllarından itibaren yavaş yavaş bu katı, dogmatik Selefi anlayışı şekillenecektir. Nitekim de İbni Abdülvehhab bazı dini uygulamaları şirk görmüş. Bu konuda son derece sert görüşler ileri sürmüş. Karşı duruşuyla ön plana çıkmış. 1745'lerde Suud ailesinin hakim olduğu Dir'iye bölgesine göç etmiş ve burada Emir Muhammed bin Suud ile tanışmış. Ondan himaye görmüş. Böylece fikirlerini veya öğretisini yayabilme imkanı bulmuştur. Aynı zamanda Muhammed bin Suud da onun fikirlerinden etkilenmiş. O zamana kadar Dir'iye sınırlarına taşmayan Suudilerin nüfuzu bu sayede adeta bir yeni bir ivme kazanmış, bir heyecan getirmiş Suudilere de ve İbni Abdülvehhab'ın öğretisini yaymak adeta bir cihat ruhuyla bunlar tarafından benimsenmiş ve giderek bu şekilde Vehhabilik yavaş yavaş yayılmaya başlamış. Aynı zamanda bu sayede Suudiler de nüfuz alanlarını genişletmişler. Böylece mezheple Suudi hanedanının çıkarları bir noktada kesişmiş ve bunlar birbirini tamamlayan iki unsur olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu yeni öğretiyi cihat ruhuyla birleştirince kısa sürede Bedeviler arasında, Bedevi kabileleri arasında önemli bir taban bulma imkanı bulmuşlar ve bu izdivaçla beraber Vehhabi hareketi aynı zamanda siyasi bir mezhep kimliğine de bürünmüştür. Bunların en temel özelliklerinden birisi dini sembollere veya türbelere karşı muazzam öfkeleri vardır ve bu onlara aynı zamanda bir de heyecan getirmiştir. Neticede Suudileri anlattım zaten. 1800'lü yılların başlarında Hicaz'ı ele geçiriyorlar. Yine bu 1800'lü yılların başlarında 1801'lerde Kerbela'ya giriyorlar. Hazreti Hüseyin'in mezarını tahrip ediyorlar. Burada takriben 5000 kişiyi Şii kılıçtan geçiriyorlar. Bu dönem Osmanlı burada hakimdir ama Osmanlı Devleti'nin nüfuzu 18. yüzyılın başları burayla ilgilenecek boyutta değildir. Çünkü kendi derdine düşmüştür. Osmanlı Devleti bu gelişmeler üzerine Süleyman Paşa'yı gönderdiyse de sonuç alamayacaktır. Suudi Vehhabi güçler 1803'te Taif'i ele geçirecekler ve burada da birçok insanı katledecekler. Hatta İbni Abbas'ın mezarı buradadır. Onun mezarını tahrip edecekler. Pek çok mezarları tahrip edecekler. Ayrıca Mekke'yi ele geçirecekler. Burada Hazreti Peygamber'e, Ebu Bekir'e, Ömer'e, Ali'ye ait evleri, Hazreti Fatıma'nın doğduğu evleri tahrip edecekler. Bunların dini hiçbir değeri yoktur düşüncesiyle hareket edeceklerdir. Kısa sürede Medine'ye de hakim olacaklar ve Hicaz bölgesini kontrol edecekler.
Osmanlı Devleti Suudi Vehhabilerin Hicaz'ı ele geçirmesi üzerine bundan rahatsızlık duyacak. Kendi gücü yetmediği için de Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'ya başvuracak ve ona bu bölgeyi denetim altına alma görevi verecektir. Neticede Mehmet Ali Paşa bir takım ordular gönderecek. Bazen Suudileri mağlup edecekler. Geri çekildiği zaman Suudiler eski güçlerini tekrar kazanmaya çalışacaklar. Sonunda oğlu İbrahim Paşa'yı gönderecektir ve Suudilerin merkezi olan Diriye'yi bu İbrahim Paşa ele geçirecektir. Yani Mekke'den, Medine'den bunları temizlediği gibi Dir'iye bölgesine kadar girecek ve burayı yerle yeksan edecek. Böylece Abdullah bin Suud ile dört oğlunu da ele geçirip bunları önce Mısır'a götürecek. Oradan da İstanbul'a gönderecek ve bunlar 2. Mahmut döneminde idam edileceklerdir. Buna zaten değinmiştim. Bu yüzden de Suudiler hiçbir zaman ne Osmanlı'yı ne de Türkleri severler. Böyle bir geçmişte kinleri, öfkeleri vardır. Bunu belirtmiş olalım. Vehhabiler İbrahim Paşa sayesinde Hicaz'daki nüfuzlarını kaybetmişler veya bu bölgedeki şehirlerden temizlenmiş olsalar da tamamen ortadan kalkmamışlardır. Nitekim İbrahim Paşa döneminde yine Mısır'a götürülen Suudi üyesi Türki bin Abdullah vardır. Bu serbest bırakılıyor, yurduna dönüyor ve tekrar tutukluydu Mısır'da. Tekrar 1824'lerde Riyad'a dönünce kısa sürede hanedanın başına geçiyor ve tekrar hanedanı canlandırıyor. Bu aynı zamanda 2. Suudi Vehhabi Devleti'nin kuruluşu demekti. Osmanlı'ya bağlıydı ancak 1891'lerde bu devlet yıkılacaktır. Vehhabiler 1902'de tekrar Riyad'ı ele geçirmişler ve Necid'de yeniden güçlenmişlerdir. Bu dönemde İngilizlerden destek alacaklardır. 1903 yılında İbn Suud yani Abdülaziz bin Abdurrahman bugünkü Suudi Arabistan Devleti'nin temellerini atmış ve 3. Suudi Vehhabi Devleti'ni kurmuştu. İbn Suud 1912 yılından itibaren Necid bölgesinde giderek güçlenince Osmanlı Devleti batılı ülkeler bu işe karışmasın diye kendi içinde bunu çözmeye çalışıyor ve Suudi Vehhabi hakimiyetini kabul ediyor. Hatta 1914'te Necd'e vilayet statüsü veriyor ve Abdülaziz bin Abdurrahman Es-Suud'u da kendi valisi olarak tayin ediyor. Buraya kadar tamam, ancak peşinden Birinci Dünya Savaşı patlak verince bölgedeki dengeler alt üst olacaktır ve bundan sonra İngilizler bu bölgede daha etkin, daha faal bir konuma gelecekler. Suudiler de bunlarla işbirliği yapacaklardır. Aslında İngilizler Şerif Hüseyin'i destekliyorlardı. Fakat Suudiler daha güçlü bir şekilde gelmeye başlayınca onları yanına alacaklardır. Şerif Hüseyin'e de iyi bir kazık atacaklardır. Bunun detayına girmeyeceğim. Sonunda 1925'lerden sonra giderek devletleşme sürecine girecekler ki 1926'da Mustafa Kemal Atatürk yani Genç Türkiye Cumhuriyeti Suudilerin varlığını tanımıştı. 1930'da Şerif Hüseyin mağlup edilince İngilizlere sığınacak. Abdülaziz bin Abdurrahman da 1932 yılında Hicaz ile Necd'i birleştirecek ve Suudi Arabistan Kralı unvanıyla tahta oturacaktır ve böylece Suudi Devleti kurulmuş olacaktır. Aynı zamanda bununla birlikte Vehhabilik de bağımsız ve kalıcı bir devlet desteğine kavuşmuş olacaktır. Genelde biz mezheplerin halkın benimsenmesiyle yayıldığını zannederiz, böyle düşünürüz. Mesela ehli sünnet deyince güya sünnetin merkezinde olduğu için halk tarafından benimsenmiş gibi görürüz. Oysa mezhepler aslında siyasi güçle beraber nüfus kazanıyorlar. Yani Suudiler böyle bir siyasi güçleri olmasaydı bugün Vehhabilikten belki tarihi veya nostaljik bir hatıra olarak bahsedecektik. Bunun gibi bir şeydir. Nasıl ki 2013'lere kadar FETÖ Semir'di. Ondan sonra vay efendim FETÖ'ymüş diye anladık ve nasıl ki önü kesildiyse bunun gibidir. Dolayısıyla da devletler benimsedikleri öğretiyi geliştirirler, güçlendirirler. Bu tarih boyunca böyle olmuştur. Vehhabiliğin bir ayağı değerli dostlarım Selefiliktir aslında. Ancak Selefiliği de yine dışarıda bırakacağım konuyu dağıtmamak için. Buraya kadar anlattıklarım Vehhabiliğin tarihiyle ilgili bazı detaylardı. Gelelim Muhammed bin Abdülvehhab'ın görüşlerine. Muhammed bin Abdülvehhab kendi anlayışına göre din konusundaki çarpık inanış ve cehalete karşı tevhid inancını savunan ıslah hareketi olarak ortaya çıkmış veya kendisini böyle tanıtmıştır. Benimsediği anlayış klasik ehli hadis çizgisidir ki bu aynı zamanda Selefi anlayışı temsil eder. Osmanlı'nın dağılma dönemlerinde yeniden ortaya çıkmış bir hareket olarak dikkat çeker. Siyasetle de izdivaç yaparak kendisine yeni bir alan açmıştır. Özellikle de Necid bölgesinde bu sayede güçlendiğine zaten değinmiştim. Suud ailesiyle işbirliği yaparak arkasına siyasi desteği alınca mezhebin aynı zamanda popülaritesi de artmıştır ve bir mezhep kimliği veya bir siyasi mezhep hüviyeti kazanmıştır. Onun çıkışı Arapların bedevi karakterli ruhunu veya ufkunu da yansıtır niteliktedir. Nedir bu bedevi karakterden kastınız derseniz hocam, katı, dogmatik, acımasız, tepeden tırnağa şekilci, basma kalıp bir zihniyettir ki Vehhabilik bu yönüyle Bedeviler nezdinde daha kolay taban bulabilmiştir. Vehhabiler kendilerini Ahmet bin Hanbel'e ve aynı zamanda İbn Teymiye'ye refere ederler. Ancak özellikle İbn Teymiye'nin entelektüel düzeyinin yanından bile geçemeyecek konumda olduklarını da belirtmiş olayım. Zira Vehhabi öğretisine veya Vehhabi anlayışına baktığınız zaman her ne kadar Türkiye'de katı dogmatik sünnicilik kendilerini Vehhabi gibi konumlandırmasalar da büyük oranda aslında Vehhabilerle iç içedirler. Nedir bu hocam? Kapkara din cahilidirler, yobazdırlar, Aşırı şekilcidirler, hoşgörüsüzdürler, saygısızdırlar, geleneğe düşmandırlar ama bizdeki sünniciler geleneği bütünüyle kabul ederler. Burada ayrışırlar. Yani kendi çağlarının gerisinde kalmışlardır. Öyle NATO mermer bir kafa veya tipolojiyi temsil ederler. Bu yönleriyle baktığınız zaman Vehhabilerle bizdeki dogmatik sünniciler büyük oranda birbirleriyle örtüşürler. Hatta büyük oranda da şekilcidirler. İbn-i Teymiye ise onu referans alıyorlar güya, oldukça entelektüel birisidir. İbn Sina gibi filozoflara bile kök söktürmüşlerdir ki bugün bunlar bizdeki uzantılarına baktığınız zaman böyle dogmatik sünnicilerin son derece sığ ve büyük oranda da din cahili olduklarını görürsünüz. Ülkemizde de yer yer birileri çıkar, güya Vehhabiliği eleştirir ki bazen devlete akıl hocalığı yaptığını söyleyen veya kendisine akıl hocalığı rolü vermiş birisi ki hezeyanlarıyla meşhurdur bir stand-upçı, iç savaş tehdidinde bulundu. Oysa ben bunları hiç de samimi bulmuyorum. Zira sadece kendine rol çalma telaşından başka bir şey değildir diye düşünüyorum. Çünkü Vehhabi zihniyeti ile bunların zihniyeti arasında az önce de söylediğim gibi zırnık fark yoktur. Veya şöyle söyleyeyim, tarikat tasavvuf anlayışını çıkarın, Vehhabilerle bizdeki dogmatik sünnicilerin dünya görüşleri, dine bakışları bütünüyle birbirini tamamlar niteliktedir. Mesela onlar da aşırı metinperesttir, bizdeki sünniciler de. Vehhabiler de rivayetlere iman ederler, bizdekiler de. Onlar da aşırı şekilcidirler, bizdekiler de. Dikkat edin, onlar da sığ bir İslam'ı benimsemişlerdir. Bizdekiler de benzer bir örneği temsil ederler. Veya Vehhabiler sahabe kavlini de mutlak referans olarak görürler. Bunlar da aynısını. Görüntü itibarıyla bile aralarında hiçbir farkın olmadığını görürsünüz. Sarık, sakal, cübbe, fistan, baston bunların en önemli aksesuarları olarak dikkat çeker. İbni Abdülvehhab ve taraftarları kendilerini ehli sünnet içerisindeki ıslah ve ihya hareketi olarak görmüşlerdir. Az önce de zaten söylemiştim. Dini aslına dönüştürme iddiasıyla ortaya çıkmışlar ve kendilerini tevhid ehli olarak nitelendirmişlerdir. Bakınız bizdekiler de mutlak tekelcidirler ve din bizden sorulur mantığıyla hareket ederler. Bunlar da kendilerini tevhid ehli olarak görüyorlardır. Vehhabiler geleneksel anlayışı temsil ettiklerini iddia ederler ve bu konuda özellikle de Selefi ve ehli hadis ekolüne sıkı sıkıya bağlıdırlar ki bizdekilerle burada da çok rahatlıkla buluştuklarını görürsünüz. Bizdekiler dediğimde katı dogmatik sünniciler, bunları kastediyorum. İbni Abdülvehhab, İbni Teymiye ve onun öğrencisi İbni Kayyim el-Cevziye'den fazlasıyla etkilenmiştir. Ancak onlardan ayrıldığı noktalarda vardır. Özellikle tasavvuf ve tarikat konusunda son derece tavizsizdir ve bu konuda sıfır tolerans tanımıştır. Bu yönü dikkat çekicidir. Hatta değil tasavvuf ve tarikatlara, muhalif inançlara karşı bile son derece katı tutum takınmışlardır. Onları tekfir eder ve aynı zamanda tekfiri bir silah gibi kullanır.
Aynı din içerisindeki farklı inanç ve geleneklere karşı bile son derece serttir ve bunlara karşı cihadı meşru gören bir anlayışa sahiptir. Dikkat ederseniz bizdeki tekfir geleneği de oldukça baskındır. Vehhabilerle burada da buluştuklarını bu vesileyle belirtmiş olayım. İbni Abdülvehhab şefaate şiddetle karşıdır. Burada bizimkilerden ayrılırlar çünkü dogmatik sünniciler için şefaat olmazsa olmazdır. Şefaatin sadece Allah'ın izniyle ahirette gerçekleşeceğine inanmıştır. Bunu savunmuştur. Hazreti Peygamber dahil ashab veya velilerden şefaat beklemeyi şirk olarak görmüştür. Dualarda Resulullah veya bazı şahsiyetleri vesile kılmanın putperestlik olduğunu söylemiş. Türbe ve mezar ziyaretlerine şiddetle karşıdırlar. Buralarda yapılan dualar ölülerden şefaat veya medet bekleme anlamına gelir diye düşünmüşler ve bunu bütünüyle şirk olarak görmüşlerdir. Vehhabiler aynı zamanda rabıtaya da şiddetle karşı çıkmışlardır. Bir mürşide bağlanıp dini yaşamak insanı şirke götürür. Onlara göre tasavvuf ve tarikatlar da sonradan ortaya çıkmış bidatlardır ve şirke götüren unsurlardır. İbni Abdülvehhab aynı zamanda Şiiliğe de karşıdır. Şiilerin Ehl-i Beyt imamları veya onların makamlarına olan saygıyı da birer şirk unsuru olarak görmüşlerdir. Onlara tazimi, onlardan yardım dilemelerini, bazı sahabeleri tekfirle suçlayıp lanetlemelerini ve sahih sünneti reddetmelerini irtidat olarak değerlendirmiş ve küfre girdiklerini ileri sürmüştür. Ayrıca riyakarlık, yemin etmek, nazarlık ve muska takmak, resim ve heykel yapmak gibi uygulamaları da birer şirk unsuru olarak görmüşlerdir. O yüzden resme karşı bir alerjileri vardır. Her ne kadar Mustafa Kemal Atatürk'ün resminin bulunduğu tişörtle futbol takımımızın çıkıp maç yapmalarına itiraz etseler de aynı zamanda boy boy Ronaldo'nun veya Talisca'nın veya batıdan aldıkları futbolcuların resimlerini görürsünüz. Burada da nasıl bir çelişki içerisinde olduklarını görmüş olursunuz. Muhammed bin Abdülvehhab'a göre tevhid inancı mutlaka amellerle hayata yansımalıdır. İman ile amel onun için bir bütündür. Tevhidi yaşamayan ve bidatlardan kaçınmayanlar gerçek mümin sayılamazlar. Böyle bir katı anlayışa sahiptir. Muhammed bin Abdülvehhab bidatlara karşı da son derece katıdır. Zaten Vehhabilikte bidatlara ayrı bir önem verilmiştir. Çünkü bunlar Kur'an ve sünnette yoktur. Dolayısıyla da dinden sapmadır. Bunlarla mutlaka mücadele edilmelidir şeklinde bir anlayışa sahiplerdir. Bu yüzden de türbe inşa etmek, mescitlerde kubbeler ve yüksek minareler dikmek, ne bileyim mescitlerin İçini veya dışını süslemek, Hazreti Peygamber'in doğumunu veya diğer kandil gecelerini kutlamak, mevlid okutmak, Kur'an'ı makamla okutmak, Kur'an ve hadislerde bulunmayan dua ve zikirleri tekrarlamak, tesbih kullanmak gibi unsurları birer bidat veya şirk aracı olarak görmüşlerdir. Aynı zamanda türbe ve mezar ziyaretlerinde birer bidat olarak değerlendirmişler. Hatta bunları şirke kapı aralayan uygulamalar veya anlayışlar olarak değerlendirmişlerdir. Bu itibarla da bidatlere sebep olduğu için mezarlıkları tahrip etmeyi kendilerine dini bir görev olarak görürler. Muhammed bin Abdülvehhab'a göre Kur'an ve sünnet İslam'ın en temel iki kaynağıdır. Bunun yanında sahabe icmaı kesin bir delildir. Sahabe veya tabiinin Kur'an ve sahih sünnet konusundaki yorumları referans olarak alınabilir. Ancak bunlar fukahayı dışarıda bırakmışlardır. Fukahanın görüşlerinin bağlayıcı olmadıklarını söylemişler. Burada bizim dogmatik sünnicilerden daha mantıklı. Bizim dogmatik sünniciler fukahanın görüşlerinin dışına bile çıkamazlar. Sahabe ve tabiinin kendi aralarındaki ihtilafları kaynak olarak sunulamaz diye böyle bir anlayış benimsemişlerdir. Örf ve gelenek dini kaynak olarak kabul edilemez demişlerdir. Hükümler ayet ve hadislerin literal anlamlarına dayanarak verilmelidir gibi bir anlayışı savunmuşlardır. Yine İbni Abdülvehhab Kur'an ve sünneti referans aldığı için insan kaynaklı fıkhı da bunlardan tamamen ayrı tutmuştur. Vehhabilerin Osmanlı Devleti ile yıldızlarının hiç de barışık olmadıklarını görüyoruz ki sebeplerini zaten bir önceki videoda izah etmeye çalışmıştım. Osmanlı'ya karşı düşmanca bir tutum takınmışlar. Osmanlı Mısır askerlerini kafir olarak nitelendirmişler. Çünkü Mısırlı askerler bunların canını okumuşlar. Bunlara karşı halkı savaşa teşvik etmişlerdir ve Osmanlı kuvvetlerine yardım eden yerel unsurları da tekfirle suçlamışlardır. Bakınız siyasi hesaplar nasıl dine tahvil ediliyor. Osmanlı topraklarını Darul Harp statüsünde görmüşlerdir. Buralardan hicret edilmesinin de gerektiğinde vacip olduğunu söyleyecek kadar ileri gitmişlerdir. Sonuç itibarıyla Suudi Vehhabilerin gerek Osmanlı'ya, gerek Türk milletine, gerekse Mustafa Kemal Atatürk'e karşı özel bir kinlerinin olduğunu görüyoruz. Bu düşmanca tutumun arkasındaki saikleri elimden geldiğince izah etmeye çalıştım. Vehhabiliğin dediğimiz gibi en önemli unsurlarından birisi Selefilik damarıdır. Bu anlayış aynı zamanda radikalizm ve kökten dinciliği de destekleyen, teşvik eden önemli bir damardır. Nitekim de IŞİD gibi, Taliban gibi veya Boko Haram gibi cihatçı, radikal örgütlerin bu damardan beslendiklerini görüyoruz. Selefiler kendileri gibi düşünmeyen Müslümanları tekfir ederler. Hatta kafirden daha aşağı derecede müşrik olarak nitelerler. Dolayısıyla da Selefiler Türk halkını da bu anlamda müşrik görürler.
Oy kullanmak, askere gitmek, çocukları okullara göndermek bile onlara göre caiz değildir. Dikkat edilirse Vehhabiler de karşıt görüşteki Müslümanları müşrik veya bidatçı saymışlar ve onları savaşılması gereken unsurlar olarak görmüşler veya onlarla savaşılmasını bile meşru görmüşler. Bunun yanında dört mezhebe, tarikatlara şiddetle karşıdırlar. Mevlid okuma gibi anlayışları bütünüyle reddederler. Vehhabilere göre tevhidin doğru bir şekilde tesis edip kalplere yerleşmesi için iyiliği emretme ve kötülüklerden sakınma prensibinin etkili bir şekilde işletilmesi gerektiğini savunurlar. Bunun için alim, adil, güç ve otorite sahibi bir yöneticinin Müslümanları idare etmesi gerektiğine inanırlar. Böyle bir imama biat etmek ise bütün Müslümanların görevidir şeklinde bir anlayışa sahiplerdir. İmam toplumu şeriat kurallarına göre yönetir. İyiliği emredip kötülüklerden sakındırır. Alimler de imamın yardımcıları olurlar. Uyarılara rağmen insanlar hala şirkte ve bidatta ısrar ediyorlarsa veya vazgeçmiyorlarsa gerektiğinde imam cebir kullanır. Yani insanları hizaya getirebilir. İmam savaşla fitne fesadı ortadan kaldırma yetkisine de sahiptir veya istediği zaman halkına savaş bile ilan edebilir şeklinde bir takım görüşleri vardır. Vehhabiler 1986 yılından itibaren Türkiye'de de bir taban bulmuşlardır. 2000'li yıllara doğru daha da genişlemişlerdir. Yayın evleri vardır, Kur'an kursları veya medreseleri vardır. Bunun yanında dernekler veya sosyal medya ağlarıyla da faal olarak varlıklarını sürdürmektedirler diyebiliriz. Evet değerli dostlar, eksiğiyle fazlasıyla Vehhabiliği sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.